Zürafa, tilki, tavşan, maymun ormanda bir parti vermeyi planlamaktadır. Bakalım neler olur. Hui!
Parti için hazırlıklar tamam. Şimdi parti başlayabilir.
Pipetler nerede zürafa kardeş? Ben o olmadan hayatta içecek içmem.
Bence onlara gerek yok. Herkes bardakta içebilir. Hem atık plastikler doğaya çok zararlı.
Ama zürafa kardeş, bir tane kullanmaktan bir şey olacağını zannetmiyorum.
Sen galiba sıfır atık nedir hiç duymadın.
O nedir? Sıfıra atmak mı? Sıfır yok demek değil mi zaten?
Aynen öyle. Yok demek yani. Kullanmaya gerek yok demek. Gerekli olmadığı sürece doğada çok uzun yıllar kaybolmayacak plastikleri kullanmak demek yani.
Ya ben çöp atar, çöpe atarsak doğayı kirletmezsek sorun yok diye düşünüyordum.
Ne yazık ki öyle değil tilki kardeş. Mesela insanlar plastikleri gelişigüzel atınca bazen onlar deniz, ırmak sularına karışabiliyor ve balıklar bunları yemek zannedip yiyor. Bu durumda insanlar da aslında balık yerken plastik yemiş oluyor.
Bir benden mi bahsetti?
Tilki sıfır atıkla ilgili bilgilerden bahsediyordum ve plastik atıkların siz deniz canlılarına zarar verdiğinden bahsediyordum balık kardeş.
Evet tilki kardeş, plastik atıklar bazen denizlere de atılıyor ve biz bunları bilmeden de olsa yiyoruz ve zehirlenebiliyoruz. Bu sadece bizim açımızdan değil, bizden beslenen hayvanlar ve insanlara da zarar görüyorlar. Haydi bana müsaade, denizler beni bekler. Yaşasın doğamız.
Anladım. Yani bu plastikler çok zararlı maddeler. Peki biz hiç mi hiç plastik kullanmayacağız? İhtiyacımız olduğunda ne yapacağız peki?
O zaman da geri dönüşüm kutularını kullanacağız. Hepsi ayrı kutular var. Hepsi için ayrı kutular var. Örneğin yeşil kutular cam atıklar için, sarı kutular plastik atıklar için, mavi kutular da kağıt olan atıklar için, gri ise metal atıklar için kullanılıyor. Anladın mı tilki kardeş?
Anladım. Teşekkürler zürafa kardeş.
Herkes partiye başlar. Bir müddet sonra parti biter ve herkes evlere dağılır. Sabah olur ve maymun bağırarak meydanda ağlamaya başlar. Sesleri duyanlar hemen meydana toplanır.
Bana bir şey oluyor dışı. Ne oldu maymun kardeş? Neden ağlıyorsun?
Arkadaşım elma zehirlendi. Hastaneye kaldırıldı. Onun adına çok endişeliyim.
Neden zehirlenebilir ki? Ben onun yaşadığı, beni onun yaşadığı yere götürebilir misin?
Tabii ki.
Birlikte elmanın yanına giderler. Elmanın yaşadığı yer partinin yapıldığı yerdir.
Aa, buralar hep çöp olmuş.
Bunlar sizin partiden kalan çöpleriniz. Neden çöpe atmadınız? Ben size geri dönüşüm kutularına atın demiştim. Plastikler toprağı kirletir ve elma zehirlendi. Şimdi buradaki her şeyi toplamalıyız. Yoksa bizim de yiyecek hiçbir şeyimiz kalmaz.
Hepsi bir elden ormanı temizlediler ve dinlenmeye çekildiler.
Ya. Şimdi elmayı ziyarete gidebilir miyiz?
Tabii ki gideriz. Ona bir özür borçluyuz.
Hepsi yola koyulmuş ve hastaneye elmanın yanına gitmişler.
Arkadaşım nasılsın? Daha iyi oldun mu?
Daha iyiyim <laughs> Mum kardeş ama <coughs> nasıl zehirlendiğimi bir türlü anlayamadım.
İlk önce özür dilerim Elma kardeş. Arkadaşım zürafayı dinlemedim ve yerlere plastik attım. Bu yüzden sen de zehirlendin. Lütfen beni affet.
<coughs> Sorun değil. Önemli olan bundan ders çıkarmaktır. <coughs> Peki nasıl bir çözüm yolu bulacağız?
İlk önceliğimiz sıfır atık. İhtiyacımız olmadığı sürece atık çıkarmamak yani.
Kullanmak zorunda olduğumuzda bu atıkları geri dönüşüm kutularına atmak ve yeniden kullanılması için dönüşüme göndermek.
Bunları uygularsak mutlu ve sağlıklı yaşamış oluruz.
Ve öyle de olmuş. Söylediklerini uygulayarak mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmüşler.